Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabak tatlısı yapacağız. Ben daha önce yapmıştım kabak tatlısı. Ama bu defa fırınlayacağız. Tencerede yapmıştım. Bu defa pişireceğiz. Ardından da fırına süreceğiz. Burada 1300 gram kadar bal kabağımız var. Burada gene yarım su bardağı narımız var. Burada bir bardak şeker artı yarım bardak kadar tekrar şeker. Şöyle yarımdan birazcık az ama siz onu kendiniz arzuya göre de ayarlayabilirsiniz. Yarım limonumuz var. Vanilyamız var. Bir de tahinimiz var. En son piştikten sonra üzerine tahinle cevizimizi serpiştireceğiz. Görüşmek üzere. Selamlar tekrardan. Biz şimdi kabaklarımızı böyle 4-5 santim uzunluğunda kestik. Yarım limonun suyunu şöyle çok fazla ekşi koymayın. Bu kadar ekşiyi yarım limonu bu kadar kabak kaldırır ama daha fazlası çok ekşi yapabilir. Burada da 1,5 bardak şekerimiz var. Arzuya göre daha fazla da ilave edebilirsiniz. Bize kafi. Şimdi de biraz vanilyayı da çok fazla koymayın. Çok fazla koyduğunuz zaman da çok acımtırak bir tat verebiliyor. Şöyle. Karanfil var mı acaba? Biz içine birkaç tane de karanfil atacağız tarçınla.
Şöyle 5-6 tane de karanfil ekleyeceğim. Bu defa tarçın koymuyoruz. Ben daha önceden sulandırmıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Kendi halinde kabağımız pişecek. Görüşmek dileğiyle. Kabağımız yaklaşık 5 dakikadır ocağın üzerinde. Üstündeki şekerler erimedi daha. Ama sulanmaya başladı. Ben hiç karıştırmıyorum. Yaklaşık bu vaziyette şöyle bir 20 dakika kadar pişecek. Daha sonra da narımızı ekleyeceğiz. 10 dakika kadar da narla pişecek. Daha sonra da fırına vereceğiz. Şöyle bir 10 dakikadır kapalı bir şekilde pişiyor.
Dondum.
Hiç karıştırmadık. Bayağı bir sulandı.
Anneanne ben sizi çekiyor musun?
Şöyle. Evet, sensiz çekiyorum tatlım.
Ben sizi niye çekiyorsun?
Şimdi narımızı dökelim üzerine.
Oha, çok lezzetli. Anne. Bunlar çok lezzetli görünüyor. Bunlar.
Gene karıştırmayacağım.
Anneanne ben sizi çekme.
Şöyle.
Anneanne hiçbir şey ben sizi çekme dedim.
Bir 10 dakika kadar da böyle narıyla pişireceğim. Görüşmek dileğiyle. Kabaklarımızın artık ağzını açtık. Yaklaşık 5 dakika önce narlarını ekledik, ilave ettik. Artık böyle açık bir vaziyette. Şöyle bir 10 dakika kadar biraz suyunu çekmesi için.
Merhaba arkadaşlar, ben de okuldan daha yeni geldim.
Evet, Aylin'cim yeni geldi. Aylin'cim kabak tatlısı yapıyoruz bugün.
Ben de geldim herhalde şimdi.
Şimdi bir <coughs> pardon, bir 5 suyuna göre bakacağım.
Bu niye durmuyor anne? Yamulmuş.
5 veya 10 dakika böyle açık vaziyette pişecek. Daha sonra fırına vereceğiz. Artık kapağını kapatmıyoruz. Orta ateşte ocağımız.
Bu ne? Bu ne?
Kabağımız hazır artık. Borcama boşaltıyoruz.
Ben de arkada yemek yiyorum arkadaşlar.
Ve daha suyu var gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş bu suyunu çekecek. Şöyle üstte kalmasınlar diye üsttekileri şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırmayın. Ezilmesin. Şöyle bütün bütün. Tamam. Bu vaziyette 200 derecede yaklaşık 5-20 dakika fırında kalacak. Görüşmek üzere.
Ben de yaptım.
Selamlar. Hoş geldiniz kanalıma yeniden. Size tatlımı göstermek istedim. Dün fırınımı kapattıktan sonra sıcak fırında kaldı. Şöyle göstermek istiyorum. Hiç karıştırmadım. Şimdi de şöyle tabağıma sunum yapmak istiyorum. Narlarımın nar tanelerimi görüyorsunuz. Renkleri de açılmış.
Bakayım.
Gel Aylin'cim. Aylin bana kameramanlık yapacaktı ama. Yapacak mı Aylin'cim? Şöyle. Şöyle ben de şuraya koyayım. Bakın kıvamı çok güzel oldu. İsterseniz daha fazla da tutabilirsiniz. Biz geçen yaptığımda ben daha azdı suyu. Daha yüksek derecede pişirmiştim. Onun üzeri de kızarmıştı. Bu defa üzerini biraz kızartmak istemedim. Ama biraz suyu olunca da çok güzel oluyor.
Arkadaşlar şunlara bak.
Çok kuru da iyi olmuyor kabak tatlısı. Şöyle. Artık fırında beklettik sabaha kadar. Aslında kabak tatlısını ertesi günü yemek lazım. Suyunu çekse çok daha iyi oluyor. Şöyle. Şimdi de üzerine tahin. Aylin'cim bir saniye. Aylin'cim önüne bak. Aylin başka elinde cep telefonu başka yere bakıyor. Şimdi tahin ekleyeceğim biraz. Ama önce biraz ceviz ekleyelim.
Ben ekleyeyim mi?
Şöyle cevizimiz var. Ekle istersen. Şöyle ben çekeyim mi?
Sen tut. Nereye ekleyeyim?
Bunun üstüne serpiştir tabağımızı.
Ha kırıp mı?
Kır istersen biraz.
Ben tırnaklarımın içine girer.
Ya da böyle bak Aylin'cim. Şöyle ikiye de kır. Şöyle parmağınla. Ama hiçbir şey gözükmüyor.
Ben daha yeni kalktım ya.
Şöyle evet Aylin'cim daha.
Gücüm yok.
O zaman ben yapayım.
Bu kadar yeter.
Şöyle.
Ben de bu kadar yaptım.
Dök üzerine. Cep telefonunu alacak mısın oradan? Yok yok neyse.
Ha.
Al tamam sen çek. Senin cep telefonunu alayım şöyle kenara. Yakından çek şöyle. Şöyle.
Şimdi tahinimizi ekleyelim üzerine.
Ana şunları da koyayım mı?
Yok, bunları koymayalım. Biz kabak tatlımızı hiç su eklemeden yapıyoruz. Önce harlı ateşte kabağımızın sulanmasını bekliyoruz.
Çok güzel görünüyor.
Daha sonra da orta ateşte pişiriyoruz. Çok sulu fark ederseniz kapağı açık bir şekilde pişirebilirsiniz.
Ben de diyorum kolum niye yanıyor?
Şimdi de Aylin'cim bir saniye denemek istiyoruz. Şöyle şurayı çek Aylin'cim. Şöyle yakından çek. Bu tatlımız. Bu porsiyon yaklaşık 4-5 kişiye yeter.
Arkadaşlar bugün iyi bir kameracı alamadım. Pardon.
Evet, oldun oldun şöyle. Şimdi bir tane denemek istiyorum.
Oha, burada ne kadar renkli görünüyor.
Evet. Çok güzel görünüyor. Çok da güzel yumuşacık. Aylin'cim aç ağzını.
Aa.
Aylin yemiyor.
Anneanne niye öyle yapıyorsun? Burada yakınlaştırma şeyi var ya.
Çok nefis olmuş. Ay.
Buradan ya.
Burak da kalktı, patlatıyor bana. Tatlımız enfes olmuş. Gerçekten çok güzel pişmiş. Tatlınızı bir de böyle deneyin. Ben geçen kış da yapmıştım. Ama o zaman fırınlamamıştım. Fırınladığım bu defa gerçekten çok lezzetli olmuş. Denemenizi tavsiye ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Hoşça kalın.